Bugün yine geometriyle başladım. Üç, bir, iki buçuk video üçgende benzerlik izledikten sonra evden çıkmam gerekti. Fizik özel dersim vardı. Ona yetişmek için erken çıktım biraz. Ee, fizik özel dersinde de optik yaptık. Görüntü, aynada görüntü, çukur aynada, düzlem aynada, tümsek aynada görüntü yaptık. Ee, ondan sonra kütüphaneye geçtik arkadaşımla. Tunç abiden, Tunç Kurt'tan şey dinledim. Olimpiyat sorusu dinledim. Sonra Melanos teoremi. Üçgende benzerliği bitirdim artık. Sonra böyle biraz eğlendik. Arkadaşlarımla dışarı çıktık, konuştuk falan filan. Sonra hemen derse dönemediğim için biraz tarih izleyeyim dedim. Sonra kesir problemlerinin yarısını izledim. Sonra da eve geldim zaten. Kesir problemlerini bitirdim. Ee, Epişinado testi kaldı. Sonra çarpanları ayırma soru çözümü videosu. Dün konu anlatımını izlemiştim. Bugün de soru çözümünü izledim. Gayet kaliteli sorular bu arada. Sonra e, Ebu Pekok'tan full yayınları Ebu Pekok'tan dört tane test çözdüm. Şöyle göstersem. Aynen. Şu soruyu yanlış yapmışım. Bir tane eklemeyi unutmuşum. Onun dışında da uykum geldiği için şu iki soruyla da uğraşasım gelmedi açıkçası. Cevaplarını işaretleyip geçtim. Sonra e, iki sayfa problem çözdüm. İki buçuk sayfa ne kadarsa işte. Bilmiyorum, şu an sayamayacağım. Onun dışında geometri anlattım zaten. Paragrafta on iki tane soru çözdüm yine. Bir tane yanlışım var. Onun dışında bugünkü hedefim zaten şeydi. E, paragrafı boyamamışım. Mert Hoca'nın kesir problemlerini bitirmek istiyordum. Onu bitiremedim işte. Bir tane videosu kaldı. Yarın sabah ilk iş onu hallederim. Ve sözcükte yapıya başlamak istiyordum. Çünkü uzun zamandır Türkçe çalışmıyorum. Ee,